Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Instagram'da hesabınızı nasıl silebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle benim sileceğim hesap bu. Şuradan profilim bölümüne geliyorsunuz. Sağ üstte 3 tane çizgi var. Ona tıklıyoruz ve ayarlara geliyoruz. Ayarlarda yardım var. Yardıma tıklıyoruz ve yardım merkezine basıyoruz. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Yardıma basıyoruz. Sonra yardım merkezine basıyoruz. Şimdi buraya böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Nasıl yardım edebilirsiniz? Buradan buraya Instagram hesabımı nasıl silerim yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şöyle biraz aşağı iniyorsunuz ve şuraya geldiğinizde bir mobil tarayıcı veya bilgisayardan hesabını sil sayfasına gidin ve hesabını sile şöyle göstereyim bakın. Şurada hesabını sile basıyorsunuz. Instagram yalnızca bir defa diyorsunuz. Şöyle şurada mesela hesabım neden silmek istiyorsun diyor. Şuraya gelin. Şunu şöyle yapın. Şifrenizi girin arkadaşlar. Şifrenizi girdikten sonra kullanıcı adınız ve sil diyor. Sil diyorsun. Tamam diyorsun. Biraz bekliyoruz ve bakın gördüğünüz üzere çıkışım yapıldı. Hesap silindi. Bakın hesap şöyle silindi. Hesabımız silindi. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.